Ne bileceksin? Bilmek nehir ise bilim deryadır. Her şeyi bilirim demek hatadır. Senden fazla bilen senden ustadır. Sorup öğrenmeden ne bileceksin? İlmin sonu yoktur. Öğrenim bitmez. Her şeyi bilmeye bir ömür yetmez. Öyle şeyler var ki dil tarif etmez. Görüp öğrenmeden ne bileceksin? Görüp öğrenmeden ne bileceksin? İnsan sahip çıkmaz hiç hatasına. Katlanır ömrünün her acısına. Hakikat yolunun son noktasına varıp öğrenmeden ne bileceksin? Ne bileceksin? Güzeli bulmadan umut dağında, geniştir hayaller gençlik çağında, sevginin hazzını dostluk bağında derip öğrenmeden ne bileceksin? Ne bileceksin? Çok bilmek istersen gez oku derim. Çabasız, gayretsiz alınmaz ilim. Azım baltasıyla yasak zincirin kırıp öğrenmeden ne bileceksin? Sezgiyi, hissetmeyi, algıyı, himayeyi, kayırmayı, gölgeyi, hasreti, özlemi, sıcak ilgiyi sarıp öğrenmeden ne bileceksin? Acep neresidir toplumda yerin? Cevaplar çok çetin, sorular serin. Çevrendeki dal kavuklar zincirin. Kırıp öğrenmeden ne bileceksin? Çevrendeki dal kavuklar zincirin kırıp öğrenmeden ne bileceksin, ne bileceksin?